Fehmi, daraldı çocuk, bunalıma girmesin, bir şey yap, ortamı yumuşat.
Heh.
Hadi üniversite bir şey.
He. Ambiyans, ambiyans.
Ne yapacağız?
Otur. Sen benim dizime yat.
Dizine mi yatayım?
Hı hı. Türkü söylüyorum da bu kendine gelsin. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fenayım. <laughs> Nasıl? Hep Zeynep Bastık mı coverlayacak? Ben de onun türküsünü coverladım. Sana coverladım.
Çok iyi. Ay ne kadar da romantiksin. Çıkışta bir şeyler içer miyiz?
Oradan da bize gidelim mi?
Hop ben buradayım ya.
Ha. Kenka, ben de sana onu diyecektim ya. Sen bir, bir saat evi boşaltsana, bana lazım.
Fehmi! Lütfen ama. Ben kantine gidiyorum. İçecek bir şey isteyen var mı?
Ben bir double çay alırım.
Ha.
Allah Allah, mutfak ne ara kantin oldu ya?
Ya, ya zili söktürelim. Üniversitede zil mi olur ya?
Olmaz, üniversitede zil oldu ne görünür?
Kim gel? Ha? Hoş geldin Ayfer.
Hoş bulduk Furkan.
Bu niye geldi şimdi?
Senin hatun mu bu?
Hı?
Ha?
Baba komşunun kızı Ayfer işte, sanki tanımıyormuşsun gibi sorma ya.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Benim hatuna da kenka olurlar. <laughs> Takılırız beraber.
Ay ne güzel olur. Ben zaten Furkan'da her şeye varım değil mi Furkan? Her yerimde Furkan Furkan.
Ee, yok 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 yok.
E tamam. O zaman şey yeni plan yapıyorum. E, çıkışta eşli batak atıyorum.
Ya ne eşlisi ne batağı, ne oluyor size ya?
Üniversiteli olduk biz. Üniversiteli, kampüs, ambiyans. Haydi çimlerde yuvarlanmaca. En sevdiğim şey ya, çimlerde yuvarlanalım. Hadi oturun.
Hadi.
Ee, şey, ee Ayfer sen neler yapıyorsun?
Hey, çimlerde sohbet en güzeli vallahi.
Ay ben de ne yapayım? Vallahi öyle. Ay ben de ne yapayım? Çarşıda twerk atıyorum. Kasapta twerk atıyorum. Nerede bulursam twerk atıyorum.
Ne atıyorsun?
Twerk. Göstereyim mi? Ay!
Ya, ya.
Gösteremedim.
Gösteremedim.
Kim geldi şimdi?
Bu kim ki? Dur bakalım.
Ama sana...
Evet arkadaşlar, üniversitenin meşhur organizatörü geldi.
Kim atan?
Beyaz Şov minibüs kalkıyor.
Beyaz Şov en sevdiğim Furkan.
Ya dayı beyaz şov mu kaldı ya?
Tamam lan, çok güzel hareketlere götürüyorum o zaman. Eser yenenlerin dudağının dibinde oturma fırsatı.
Fehmi gidelim.
Ya sus, sus ya.
Gidelim.
Allah'ını seversen hadi. Bu nereden çıktı ya? Bizim üniversitemizde dolandırıcılık bölümü yok diye biliyorum ben.
Keşke olsaydı enişte, kesin birincilikten bitirirdim. <laughs>
Bak ya bir de pişkin pişkin gülüyor ya.
Ya tamam laf dalaşına girmeyin, sınavım var zaten ya.
Tamam. Aha, sınav var. Aha, bana güven yenerim. Bana sorabilirsin. C şıkkı.
Allah Allah dayı sen nereden anlarsın ya? Sen liseyi bile uzaktan bitirdin.
E oğlum sen de uzaktan sınav alıyorsun işte aynı şey.
Aa kim bu?
Aha, sınav başlıyor. Beni sorarlarsa yok de. Yokum ben, yok de.
Lan seni niye sorsunlar zaten gerizekalı? Oksijen israfı bu ya. Tüketiyor bizim oksijenimizi, boşuna tüketiyor.
Aşk olsun enişte ya. Gözüme baka baka. Yani seni gören de profesör zanneder. Bıyığının profesörü. <laughs>
Sakalının profesörü mü olsaydın? Sakala kes lan onu.
Ay aşkım korkuyorum aşkım.
Ya ben sus ne aşkımı ya?
Tamam tamam.
Allah Allah. Gitsin ya bu bizim evimizde. Ben bizim üniversitemizde böyle öğrenci istemiyorum. O, o.
Ya sen kimi nereden kovuyorsun ya? Burası benim ablamın da üniversitesi. Yüzde yüz bursluyum ben burada bir kere.
Senin ben bursunu kestiririm lan. Bir daha buna para vermeyeceksin ha.
Ya yeter ya. Sizden uzakta olayım diye şehir dışında üniversite yazdım. Sülalecek sınava giriyoruz. Bu ne ya? Ya susun ya da gidin.
Sustuk lan, ne bağırıyor? Kenke kenke dedik üstümüze.
Ben geleyim de.
Tamam
Hayır, otur sen.
Çocuğun üstüne gitme ya.
Ben istiyorum onun üstüne.
B K M Üniversitesi Psikolojiye Giriş yüz bir sınavına hepiniz hoş geldiniz. Sınav başlıyor o zaman. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? Duyamıyorum.
Evet.
Ufak bir araya gidelim o zaman.
Ana, hocaya bak. Acun gibi verdi gazı, verdi gazı, reklama gitti.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Sınavın ilk sorusu geliyor. Bir danışan size geldi ve danıştı. Siz ne yaparsınız?
Ee, ne yaparız? Ee, yani gelmiş zaten. Ee,
Ama tamam, susacağım susacağım dedim, vallahi dayanamıyorum. Oğlum neyini düşünüyor? Odayı önce kırmızıya boyayacaksın. Kırmızı oda lazım.
Ne alaka anne kırmızı oda?
Tabii tabii, annen haklı. Ondan sonra da danışana kahve vermek zorundasın. Türk kahvesi.
Türk.
Evet, bir de, bir de şey var abla. Hep içinden konuşacaksın, dışarıya çaktırmayacaksın. Kafa sesi.
Aynen öyle. Haklı dayın. Bir de suratında şöyle bir ifade olacak.
Anne ben bu ifadeyi nasıl yazayım şimdi?
Ne bileyim ben ya.
Ya yazacaksın. Bir de diyeceksin ki her şeyin sonunda meğer ne çok acılar sığdırmışsın hayatına.
Ha, aferin kız Ayfer.
Diyeceksin. Aynen.
Yaz.
Hadi.
Yalmaz hızlı yazdım.
Güzel yazdı.
Ee?
Ne anlatıyorsunuz ya siz?
Yok hocam bir şey.
E bunların hepsi dizi dizi ya. Hiç mi izlemiyorsunuz ya?
Ya dizi deyip geçme, gerçek hayattan hikayeler.
Yazıyor orada, gerçek hayat diyor.
Evet, süreniz doldu. Süreniz doldu. Son soruya geçiyoruz.
Evet.
Evdeki yaramaz çocuk eğer evdekilerle iletişimi kesip kendini odaya kapatırsa bu durumu nasıl çözersiniz? Süreniz başladı.
Ha, çocuk geldi. Ee, şey.
Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama konuşacağım artık ha. Ulu orta dövülür.
Aa.
Ya enişte cahil cahil konuşma ya. Çocuk ulu orta dövülür mü? Odaya girmiş, oraya gireceksin, ağzını burnunu orada kıracaksın.
Orada kıracağım.
Konuştu fesleğen. Ya Allah aşkına hiç mi dizi izlemiyorsunuz ya? Masumlar Apartmanı'nda Safiye ne yapıyor? Önce yakıyor sonra dövüyor ıslak ıslak.
Aa, sen haklısın. Ondan sonra da say. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Baba aç kalacak, baba aç kalacak. Hmm, südüklü gülme, südüklü gülme. Hmm.
Yemin ediyorum senin gözün var o gül bende zaten. Bir daha izletmeyeceğim sana o diziyi.
Güzel kız ama gideri var.
Ee, sen güzel kızı. Ben bir kere internetten baktım. Merve Dizdar'ın eşi diye biriyle evli.
Öyle mi?
Allah Allah! Adamın gerçek adı yok mu ya?
Ya açın kapıyı ne işte, bıyıklı var ya.
Kız onunla mı evli o? Allah korusun.
Ya tamam amma uzattınız. Çocuğun kafa gitti ya.
Gitti gitti.
Bak yeğenim, erkek olan dayıya çeker. Şimdi bunun ne alakası var bilmiyorum ama bilgi bilgidir yani. Sen beni dinle.
Tamam, sizin dediklerinizi yazmasam olur zaten. Nasıl? Çocukla düzgün bir şekilde iletişime geçip onunla konuşmalıyız.
Bravo. Doğru cevabı verdin Furkan.
doksan altı.
Aa, on puanı nereden kestin hocam?
Erkek çocuk dayıya çeker. Onu da yazsaydı yüz alacaktı.
Al işte, beni dinlemediniz gitti on puan.
Gereksiz bilgi demeyecektin ya.
Çok sağ olun ya. Teşekkür ederim yani. Özür dilerim az önce söylediklerim için de.
Oy Furkancığım, ben sana küsebilir miyim? Öp bir tane borcu.
Ya hayır, istemiyorum, istemiyorum.
Tamam, tamam. Tamam kızım, tamam. Anneciğim, ailecek bitireceğiz biz üniversiteyi.
Evet.
Biz bir takımız yeğenim, bize güven ya.
Tabii tabii. O Kenka sen bize güven ya. Biz zaten sana ambiyans yaratmaya çalıştık. Üniversite ortamından uzak durma dedik.
Ya hiç gerek yoktu ya. Çok teşekkür ederim ama <laughs> gerçekten gerek yoktu. Çünkü ben daha ilk seneden iki yıl uzattım okulu. Pandeminin sonuna yetişirim ben. Kenka!
Kenka! Kenka!
Kenka ne oluyor ya?
Baba oluyor.
Allah.
Kızacağım, kendimi ona hazırlıyorum.
Tamam Fehmi.
Söyle bakalım.
Tamam, tamam.
Çocuğu nasıl dövüyorduk? Islatıp mı dövüyorduk?
Hayır.
Direkt mi dalıyorduk?
Dizi onlar, yalan yanlış haberler. Yok öyle şeyler Fehmi, Fehmi.
Gel lan buraya. Ne demek? Sen olacaktın.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.